Evet, öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Şu gördüğünüz kafalardan kaçmaya çalışıyoruz. Ben az önce kayıt yaptım, tamam mı? Kaydı almamış. Bitirirken kayıt almış. Böyle bir şans olabilir mi arkadaşlar size? Arkadaşlar. Olamaz. Çünkü bu şans bir tek bende var, bende bende. Çünkü bu şans bir tek bende var yani. Başka kimde görürsün ki? Bir de bunlar hep jumpscare atıyor böyle. Ben bir keresinde oynarken koltuktan çıktım oğlum. Ve keşke siz de o anları görebilseydiniz. Ben başlangıca mı döndüm? E ben ne anladım şimdi bu işten? Hop. Mesela az önce burada jumpscare yedim. Ama bir daha yemeyeceğim. İlerle ilerle ilerle. Aha, top var burada. <laughs> Evet. Ve şunların tipi niye bu kadar fazla korkunç? İşte orada son anda sıyrıldım bu arada. Evet, onuncu aşamada videoyu bitireceğim. Ana, mini game'e geldik. Eee. Hop. Hop. Eee. Hop. Zor olursunuz işte böyle. Şimdi buraya aynı zor olursunuz dedim ya. Buraya şöyle bir sigma koyalım. Şu anda buraya sigma geldi. Şu yana sigma geldi. <laughs> Oo. Aha. Ya ilk defa bir işe yaradığını zannetmiştim ya.
Evet, buraları da şöyle böylelikle geçtik. Hayır. Ya ben böyle bir şey olacağını biliyordum ki ama ya. Ben oraya yanlışlıkla gittim. Lan! <laughs> Ya ikisi de mi aynı? Zıpla bakayım. Ya nasıl ama ya? Ben senin kafana konmuştum ne güzel. Oo, Evet, aşama sekize geçtik. Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Okey, gitmeyeceğiz. Kız gözümün önünde öldü lan. Hızlı. Hop. Ya kız. Lan adam bildiğin benim üstüme oturdu lan. Hızlı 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 hızlı. Buradan şöyle ilerliyoruz. Okey, bu bölümü geçtik mi yoksa birazcık daha mı var? Birazcık daha var. Hop, karlardan kaç. Kolay ya bu. Bu bölüm kolaymış. Daha çok mi- minik mini game'lere benzer bir şey. Epic mini games'e benzer bir şey. Evet, dokuzuncu aşama. onuncu aşamada videoyu bitireceğim zaten. dokuzuncu aşama alevli. De biz buradan nasıl geçeceğiz?
Bak aşağı atlasak ölüyoruz. E biz buradan nasıl, biz oradan nasıl geçeceğiz peki? He, bu çıkıyormuş ya. Cidden mi? Ben bu kadar kolay beklemiyordum ya. Hayır, ilk başta zor falan diyordum da ben bu kadar kolay hiç beklemiyordum. Ama harbiden kolay. Ya bu daha hızlı falan gitmiyor mu acaba? Evet, benden biraz kolay değil mi ya bu? Yo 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 yo, hayır. Daha en baştan başlamak istemiyorum. Hop. Hadi be. Ona değseydim var ya çok güzel olacak böyle, çok güzel. Bu sefer enteresan hareketler falan yapmayacağım. Bir tane de yersek ölüyoruz ya. Fazla uzağa gitti. Ya en şeymiş. Buymuş ya. Da ne mesajları geliyor ki ya. Ya yeter ama mesajlara başlayacağım ha. onuncu aşamaya geldik bu arada. Dur bakayım ne geliyormuş.
Boş geliyor ya. Lan noob var burada. <laughs> Huu. Şu hareketlere bak hele. Allah. Çık. Şunlar nedense çiğneyesim geliyor sakız oldukları için. Of. Çok fena. Hayır. Ona değil ya. Ona değil, değil, değil ona değil, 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 değil. Değil ona. Ne diyeceğimi şaşırdım ya. Ya aman be, ben videoyu burada bitiriyorum. İster söyleyin ister söylemeyin. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.